Esnaf ziyareti başlasın. <laughs> Diyorum çek, çek, çek. Çek geldik. Çek camı indir.
İki dakika bekle abi. Dat dat ne basıyorsun mübarek yerde kornaya?
Çok şükür yarabbim.
Asıl geliş amacımız. Teşekkürler. Oğlum kendimi çok şey gibi hissediyorum böyle değil mi?
Oğlum heyecanlanma lan.
Yığına şey katmışlar, estetik katmışlar. Teşekkürler.
Sinyal ölmez.
Anlıyorum.
Kamera! <laughs> Arkadaşlar ne yapıyoruz bugün? Bir tane daha esnaf serisi çekiyoruz. Esnaf serisini ne zamandır çekmemiştim. Bugün buradayız. Teşekkürler. Alkış. Bravo! Şöyle bir kökleyeyim. Güzel bir yere esnaf ziyaretine gidiyoruz. Zaten başlıktan falan da anlamışsınızdır muhtemelen. Ne zamandır yapacağım yapacağım. Bugüne nasipti. Hava biraz açtı. Yağmurlar dindi. Benim enerjim biraz yerine geldi. Çok meşgulüm. Çok müsait değilim bu konu. Çok müsait değilim nasıl?
Buna ne, nasıl bir e, soru?
Yeni girişimler yapıyorum. Bunlardan dolayı da bayağı hani bilgisayar başındayım. Gözler pert, enerji düşük. Bazı e, eklentiler var. Onu yeni videoda çekeceğim. Burayla alakalı. Sen de interaktif bir şekilde katıl benim konuşmalarıma.
Tabii efendim.
Bu sefer biraz daha kurumsal bir esnaf. Göreceğiniz en kurumsal yapıya gidiyoruz. Fermas'a gidiyoruz. Kamerada toz var abi. Dur bakayım. Daha iyi mi?
Süper abi şu an.
Ne yapacağız? Tabii ki Fermas'a gittiğimiz için arabayla gideceğiz. Arabayla gideceğimiz için de tamamen ne oynuyoruz? Şov oynuyoruz. Yoksa ben motor kullanan bir adamım. Motora binerim giderim. Niye trafik çekeyim değil mi? Ama şov. Show business. Evet, senin demek istediğin, eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Konuş artık.
Şimdi çekim ekibini şöyle göster hemen. Motorumuz var burada bir tane. Bu motor ne yapacak? Dış çekim alacak. Arabamız var. Arabayla biz gidiyoruz. Bekir abimiz var. Salih motordan sarkacak, bizi çekecek. Gencer abi çekmeyelim. Gencer abi derin. Biz de deriniz yani. <laughs> Can'ı unutmayalım.
Çevirdim.
Can da Professional Destinate Driver. Driver. Oğlum ağzımda sakız varmış. Niye söylemiyorsun lan? Linç yeriz, manyak mısın sen? Ben bu normalde sakız çiğneyen bir adam değilim. Sucuk yedim o yüzden. Şimdi biz kameraya başlamadan önce birkaç Ar Ge çalışması yaptık ama baktık ki olmuyor. Ee, bunu buradan çıkaracağız. Hani motorun içine de mikrofon mu takılır demeyin, takılır da. Burada demir bir tane parça bulduk. Bu arada her yeri denedim. Demir bir tane parça yok. Hepsi alüminyum. Oğlum nasıl yapışmış bu? Kesin arabanın içine düşecek de bu.
Yok yok.
Doğan abi Rolls Royce'un içine bozuk para düşürmüştü, onu hatırladım.
bir lira, bir lira, bir lira.
Kardeşim ben motorla konuşuyorum.
Gidebiliriz.
Önce bir...
Bu arada bir tane kamu spotu gireceğim. Araba zaten sıcaktı, o yüzden basıyorum. Yoksa hayatta basmam. Hadi bir
Ne oldu beni?
esnaf ziyareti başlasın. <laughs> Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen içeriden bir ayetel kürsi.
Çık serbestsin sen.
Ee, evet ne diyorduk? Heh, ikili ilişkiler. Ondan sonra e, bizim asıl amacımız bu. Bu muhabbeti vermek. Hem muhabbeti vermek hem de insanlar mesela şimdi adam hani Fermas dediğin yer sonuçta böyle önünden geçmişsinizdir. Yani aşağıda Kuruçeşme'de böyle önünde şıkır şıkır Ferrari'ler duran, Maslar duran, Maserati'ler de var aynı zamanda. Ee, yani şıkır şıkır bir dükkan. İnsan içine girmeye tabii ki çekiniyor. E ben de ne yapıyorum? Hani buraları göstermeye çalışıyorum. Aslında ne kadar iyi insanlar olduğunu, güzel insanlar olduğunu göstermeye çalışıyorum. Ve ne demiştim? Esnaf ziyaretine başlarken ben tanıdığım, bildiğim yere gidiyorum. Yani e, kalbini bildiğim, tanımadığım insanların yanına gitmiyorum. Ben bu insanların da kalbini biliyorum, tanıyorum e, ve gerçekten hani hepsini çok severim. Bundan dolayı böyle bir ziyaret yapıyoruz. Şimdi giderken her arabadan bahsettiğim gibi bundan da bahsediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sürüş modum var. Biz bu arada dün e, otoparkla beraber, Sinan abiyle beraber güzel bir video yaptık bu arabaya. Bu arabanın kilometresinden ötürü. Dedi ki Emin dedi benim gördüğüm en temiz Ferrari'lerden bir tane e, ve Türkiye'deki en yüksek Ferrari'lerden de bir tane aynı zamanda. O yüzden e, gel bunu biz çekelim dedi. Onu çektik. O videoda e, umarım çok güzel oldu. Yani bilmiyorum, ben çekerken çok keyif aldım. Sinan abi de abi öyle bir şoför ki iki yüzde viraja giriyor arabayla, böyle bir şeyler yapıyor falan. O görüntülerini de ara görüntülerini falan gireriz buraya. iki yüz yirmi ile dönüyoruz. <laughs> beş tane sürüş modum var. E S C off'la başlıyorum. E S C off ölürsün, gerek yok. C T off biraz tutar. Side assist, bunun kontrolleri var böyle. E, arabayı bir tık böyle baktı gidiyor. Bu enayi çok gaza basıyor. Hemen gazı kesiyor. Ondan sonra race'i var, sportu var. On,
Oo, sporta direkt değişti.
ee, ben C T off'ta kullanıyorum genelde. Tutuyor ama bırakıyor da aynı zamanda. Gimbal kaydı, kameralar bozuldu.
<laughs> Arkaya düşecekti.
Kameraman arkaya uçtu. Salih ağlıyor. <laughs> Bir gaza bastık, durun oğlum.
Arkaya düşecektim.
Yani bilmiyorum ama bak şimdi biraz şeyle, takipçiyle biraz muhabbet edelim abi.
Ulan iğne deliğinden geçtik ha. Ben e, her seferinde bunu belirtiyorum. Hani şimdi Ferrari'lere biniyoruz, şey yapıyoruz böyle hani bir, bir yani gösteriş sonuçta bu, anladın mı? Adam da hani diyor ki ulan bebeğe bak, bu arabalara biniyor falan. Bir, arkadaşlar e, yani işim gereği ben bu arabalara sahibim. İki, bu arabaların gösterişini yapmak için burada değilim. Ara, anlatmak için buradayım. Çıkış, yola çıkış amacım benim bunu anlatmaktı. Birkaç tane yorum görüyorum böyle. Yani moralim bozuluyor. Hani gerek yok. Anladın mı? Ben o adam değilim. Ben gösteriş yapmak için bu arabaya binen adam değilim. Ben caddede gazlayıp böyle aa bana bakın diyecek olan o adam ben değilim yani. O gidin o adamlara yazın. Tamam, kendimizi ifade ettik, yeter. Boş yapma. Arabadan bahset. Biz araba kanalıyız. Diyeceğim stok egzoz.
Bu egzoz stok mu abi?
Stoktan başka arabanıza stok binin arkadaşlar.
Çok güzel bağırıyor ama.
Yani eğer proje yapmalık böyle imkanınız varsa, ben çok oynamayı severim diyorsanız ve garantiyi çok önemsemiyorsanız arabanıza istediğinizi yapın. Ama ben önemsediğim için ben stokçuyum ve stok sesinde gayet yettiğini düşünüyorum. İki buçuktan sonra valfi açar. İki buçuk devirden sonra iki devirin biraz üstüne çıktığında valfi açar ve valfi açtığında bana gayet yeterli bir ses veriyor. Ama onun dışında araba şu an bak ne kadar sessiz, değil mi?
Evet, şu an hiç duyulmuyor.
Zaten olması gereken bu. Şuradaki binadaki koltuğunda oturan adam benim sesimi neden duysun ki gürgür? Anladın mı? Adam rahatsız olur. Neden ben küfür yiyeyim yani?
Ferrari duyunca ben almam ya.
Ya olunuyor. Bir süre sonra olunuyor. Özellikle Bebek'te oturanlar için şu, şurada bir boş yol var, ara yol var. Yani orada şimdi neyse çok bahsetmeyelim. Biraz gazlarsak eğer ee, affola. Ondan sonracığıma.
Değil mi? Bu konuşmanın otuz saniye sonra.
Ha, a few minutes later. Ferrari, Ferrari ruhu. Biraz da ondan bahsedelim. Bu İtalyanlar ruha dokunan arabalar yaparlar. Ee, Almanlar biraz daha böyle hayvani dürtülerini tatmin etmek için arabalar yaparlar. İngilizler kendilerini asil adleder. Asil adlettikleri için böyle gazına da asil basmanı isterler. Asil basmazsan kendini bir anda bozarlar. Sanayide bulursun kendini. Serviste bulursun. İtalyanlar dediğim gibi böyle daha şiirsel arabalar yaparlar. Çizimleriyle, ondan sonra ne bileyim e, motorun sesiyle. Mesela şu motorda çok beni rahatsız eden bir yapı yok. V sekiz olmasına rağmen şanzımanını manzumanını bunun A M G G T'lerde falan da kullanıyorlar. Onlara rağmen onlardaki ses daha hayvani, daha gürül gürül. Bundaki ses biraz daha şiirsel. Doğru mu? Doğru mu? Doğru desene oğlum. Hasbinallah. Oğlum bak, hayatımda çok şey değişmeye başladı biliyor musun? Dük- Şimdi teaser verdim dükkanla alakalı. Ee, onu diğer videoda bahsedeceğim ama hadi burada da söyleyeyim. Bizim bina kentsele giriyor arkadaşlar. Ee, ondan dolayı da bir değişim sürecindeyiz. Ee, artı e, Ki yeni bir işe atıldım. Onun da teaserını vereceğim. Hatta onun linkini vereceğim. Maillerinizi falan yazın. İlk posta size gitsin. Ee, ne yaptığımdan daha bahsetmeyeceğim. Sadece mailinizi girin oraya. Ben buraya eğer hazır olursa linki bırakacağım. Hazır olmazsa artık buraya zaten kesmiş oluruz, atmış <laughs> oluruz. Yurt dışında işlerim var. Böyle bir değişim sürecine girdim. En büyüğü ne biliyor musun? Ben Etiler'den taşındım Zekeriyaköy'e. Zekeriyaköy'e taşınınca e, kuafördür, odur budur, hani böyle bir şeyim, yapım değişti yani. Taşınınca böyle bütün alışkanlıklarımdan vazgeçmiş gibi oldum. Biraz şurada basarız, ondan sonra zaten girişimizi yaparız abi, ne yapacağız? Apache gibi şimdi arabayı böyle ara yollarda zorlamak gereksiz. Bu arabayla çıkacağım, viraja gireceğim. Anladın mı? Böyle Portofino'da. <laughs> Tamam, Çeşme otobanı da olur. Bodrum olmaz ama. Bodrum'da net lastik patlatırsın yani. Hiç.
Aa. Bastın abi diyor öyle.
Kimsenin şeyini kırmıyoruz. Bassana deyince basıyoruz yani. Bu arada arabanın böyle kendini arkadan itişli bir araba olduğu için, ağırlık merkezi de arkada olduğu için ona göre tabii ki şey oluyor. Çek, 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 çek geldik. Çek, camı indir.
İki dakika bekle abi. Dat dat ne basıyorsun mübarek yerde kornaya?
Evet, şimdi yalandan hani ilk defa giriyormuş gibi yapacağız. Gelin arkadaşlar. Ozan Bey nasılsınız ya gerçekten? Ee, sanki az önce kahve içmemiş gibi.
Güzel. Videodaki, videodaki tek güldüğüm an. Ne yapıyoruz bunu?
Bir yemek molası verdik. İçeride biraz konuşuldu falan ama oraları almadık. Şimdi kameraya oynadığımız için ilk defa karşılaşmış gibi yapıyoruz. Ozan Bey, Ozan Bey'in hemen alnının üstüne bir tane Fermas e, şeyi gelsin abi şöyle.
Maz, Fermas.
Ondan sonra Ferin Mas'ın gerçekten ikonik yüzüdür kendisi.
Yok. Yok işte yüzümü.
Bilgi e, ve entelektüelliğin son bulduğu nokta.
Hayır hayır. Alakası yok.
Hani fere ayrı, masa ayrı bilgi yani, öyle söyleyeyim.
Estağfurullah.
Her arabanın detayı. Bu arabanın kaputuyla maputuyla, içindeki kaputun içindeki motoruyla falan uğraşmıyor. Direkt tarihiyle uğraşıyor. Burası çok sıcak ya.
Hadi gidelim diğer tarafa.
Şimdi diğer taraf dediği yerde bu arada ee, şey Fer. Asıl geliş amacımız. Teşekkürler. Oğlum kendimi çok şey gibi hissediyorum böyle, değil mi?
Geçi.
Oğlum heyecanlanma lan.
Önce ofise geçiyoruz. Abi selamünaleyküm, nasılsınız? Nasılsınız? Çok şükür, sen nasılsın?
Yok,
Önce ofise geçiyoruz. Ondan sonra muhabbetimizden sonra şuradaki güzelliği çekiyoruz. Sen de o ara artık ara görüntü falan gir.
Isolated eyes, a messy mind. Think I need to help you. I'm gonna try.
Cute as hell, baby. Hotter than flames.
Evet, neredeyiz şu anda? Fer'in ofisindeyiz. Fer'in ofisinde envai çeşit direksiyon görebiliyorsun. Orada logolar var, koltuklar var, deriler var. Neden? Çünkü insanlar burada bu özel arabaları alırken aha da şu arkanda gördüğün derilere dokunmadan yapamıyor. Neden? Dokunacaksın, öyle seçeceksin. Çünkü şansa yer yok. Geldiğinde adam ne, ne aldığını bilecek. Hatta ne aldığını bilmesi için anında arkamızda ekran var. O ekranda da beraber konfigüreler yapıyorlar. Ozan Bey de çok güzel fikirler veriyor. Hatta bir tane arabayı beraber yaptık.
O.
Adam gerçekten sanat eseri çıkardı yani. Abi biz bu adamla birebir oturduğumuzda çok güzel muhabbet edebiliyoruz, tamam mı? Kamera açılınca biraz daha gözler kısılıyor, biraz daha ses tonu kalınlaşıyor. İnsanlar da ona çok takılıyor, tamam mı? Bak bunu yapma. İnsanlar buna çok takılıyor.
Evet, deminden nasıl sövüyorlar bana.
Heh, arkadan şu...
Bu ne kasıntılık, bu ne?
Ya bu ne kasıntılık böyle falan yapıyorlar.
Vallahi halbuki değil yani.
Halbuki değil, adamın gerçekten kendi yapısı ama biraz daha kendini açabilir. Teşekkürler.
Nasip olur mu diyorsun peki?
Şöyle bir olay var. Ben geldim, kapıdan geçtim. Aa burada ne güzel arabalar varmış. Ben içeri gireyim, hadi bir tane araba alayım diye bir şey yok.
Yok tabii. Randevuyla girmek zorunda.
Randevuyla gireceksin. Randevuyla girdikten sonra bu arada senin bir seceren olacak. Hani e, bir, birkaç tane araba sahibi olmuş olacaksın. Bu adamlar seni tanıyacak. Sadece seni de değil, senin aileni de bilecekler.
O
Ondan sonra bu arabalar, yani çünkü niş arabalar, anladın mı? Hani
Bir İtalyanın, özellikle İtalyan tarafının istediği e, hareketler bunlar. Yani merhaba ben özel bir seri istiyorum. Direkt yok. İtalyanın önce seni tanıması gerekiyor. İtalyan seni tanıması için daha önce tabii ki de alışveriş ediyor olman lazım.
e, şu an ne verebiliyoruz? Açın gösterin.
Güncel seride Roma Spider verebilirsin. Verebiliriz.
Tamam. Başka?
Verebiliyorum. Dodici verebiliriz. Bir de Purosangue eğer sırası gelen varsa Purosangue alabilir.
Sırası gelen varsa, hani Rolex'e gittin, bunu seçiyorum, alıyorum. Yok. Anladın mı? Bu da aynı şekilde e, bekliyorsun sıranı.
Yok yok tabii.
Sıran gelince e, ödemeni yapıp alıyorsun.
Aynen öyle.
Hatta ödemenin bir kısmını sıranı beklerken yapıyorsun falan yani. Şimdi bir tane Dodici'yi alıp, Dodici ne demek? on iki. Dodici silindiri, on iki silindiri. Dodici'yi alıp e, bir tane içine girelim. Bir arabaya kırmızı falan yapalım. Sarı yapalım.
İtalyan mısınız?
Yani baba tarafı. Arnavut.
Ya bu arada şöyle renk seçebiliyorsun derken yani şu bir, bir, bir dünya renk var yani.
Bir ortaya şerit merit var mı mesela buna? Ortaya şerit falan koy abi. Konfigüre ekranı böyle ve çok kaliteli duruyor. Yani arabayı böyle bütün detaylarını falan buradan görebiliyorsun.
Arabanın renkleri böyle yani. Seç seç.
Güneş vurduğunda nasıl, güneş vurmadığında nasıl, bak önü siyah duruyor, arkası biraz daha bordo duruyor falan. Buraları çok net birebir gösteriyor. İçine geçtin mesela, açı, kapı, kapısını açabiliyor musun orada? İçini konfigüre ettiğinde dışarıdan nasıl gözüküyor vesaire. Buradan hepsini görebiliyorsun arabanın. Ortasına bir tane şerit atılır mı?
İstediğimizi yaparız ya. Şöyle ortaya şerit değil istersen.
Jantını mantını. Jantı değişiyor mu? Bir tane tek jant mı geliyor bu?
Yo var canım.
En absürt jantı koyar mısın mı? Mesela. Mesela. Buradan hepsini konfigüre edebiliyorsun. Tabii ki bütün günümüz konfigüreyle geçeceği için sadece bu ekranı görün istedim. Çıkabiliriz. Anda bak.
Böyle.
Paspas bunlar abi.
Bunlar paspas. Halı kilim. Burada dokunup.
Aynen halılar.
Bak görüyor musun arabanın içini? Hepsini burada, aa ben bunu seçtim, acaba bu nasıl durur falan diye eline alıyorsun, burada bakıyorsun. Bu da
Dört bölgeli.
dört bölgeli kemer. Şöyle oluyor. Heh. Şuradan geçiyor, şuradan, şuradan. Bunları yakala. Bunlar önemli. Burada da kilidi var. Açılma kilidi.
Arabanın tasarımından sen bahset, ben de sana yardım edeyim.
Ben şimdi arabanın tasarımını söyleyeyim. Ben bu arabayı ilk gördüğümde dedim ki ulan kaputa bak dedim yani. Kaputu hani buradan açılmasını beklerken hemen Ferrari ne yapmış abi? Kaputu buradan açmaya başlamış. Hatta kaputu biz konuşurken açalım abi. Kaputu buradan açmışlar. Hatta arabanın içine baktığında yine Purosangue'nin sanki tek kapı e, spor versiyonu gibi duruyor. Yani jipi alıp böyle basmışlar sağdan soldan ufaltıp bunu yapmışlar gibi duruyor. Aynı zamanda arabanın tarihinden üstad bahsedecek. Ben sadece sekiz yüz on ikinin devamında ürettikleri, sekiz yüz on ikiyi böyle e, sekiz yüz on iki sahiplerini biraz üzen aynı zamanda atmosferi bitirdiler artık, son V on iki bizim arabamız dedikleri noktada bu arabayı çıkartıp atmosferik V on ikiyi de üstüne koyup arkadaşlar biz iki bin yirmi beş yılındayız ama biz hala e, tarihimize sahip çıkıp V on iki atmosferiyi devam ettiriyoruz dedikleri bir nokta. Şu tekeri gördün mü? Yani kaputu açtık. Kaputun içerisinde tekeri de anında burada sana veriyor. Çamurluğu yarıdan kesmiş e, ve kaputu açtığında tekerin oturduğu o çamurluk davlumbaz kısmını da anında burayla birleştirmiş. Bence bu da bir mühendislik harikası. Ama tek mühendislik harikası bu değil. Konumlandırma. Böyle hani kompakt bir arabada böylesine güçlü sekiz yüz yetmiş bir... Kaç beygirdi bu?
sekiz yüz otuz.
sekiz yüz otuz beygirlik bir arabayı, motorunu aha da buraya sadece kaç silindir görüyoruz? bir, iki, üç, dört. dört silindirini görüyoruz. Arkada sekiz tane daha silindir var. Hani
Var yani Ferrari motoru ve diğer motorlar.
otur izle yani. Hakikaten mühendislik ya. Bunun tarihi abi, bu nereden esinlendi dedi mesela? bin dokuz yüz altmış sekizden bize bir gelir misin günümüze?
Gelemem de yani şöyle eski bir gelemem.
Gelirsin ya, niye gelemem diyorsun? Bak Allah Allah, bir daha video çekmeyeceğim senden.
Bilirsin bizimkiler İtalyanlar şeyi seviyor. Ee, bir gönderme işte heritage kafası.
Heritage kafası. Heritage ne demek?
Miras.
Miras. Bak şu bıyığı gördün mü? Şurada bıyıklı bir araba var. Şuradaki bıyığı aldım. Ta altmış sekize dön. altmış sekizdeki arabayla kafasını şöyle bir yan yana koy. Heritage orada geliyor. Miras orada geliyor. Hem motorunda hem de e, yapısında. Arabanın e, şimdi Ozan arka aksı söyleme dedi ama arka aks olarak söyleme dedi. Ne, ne diyeceğim abi? Arka aks ne, ne, ne diyeceğim abi?
Yani yönlendirilebilir.
Tekerin açıları var abi, tamam mı? Araba böyle viraja girdiğinde arka tekerler ona göre, yani arka aks da ona göre konumlanıyor.
Evet, açılı teker.
Ee, diğerlerinden farklı olarak şöyle de bir konumlandırma yapıyormuş. O konumlandırmayı hangi virajda nasıl yapıyor bilmiyorum bu arada.
Yani ön, ön, te-, ön, ön teker e, sağa döndüğü zaman sağa döndüğü virajlar da oluyor.
Tamam, ön teker.
Ön teker sağa dön, e, ön teker sağa döndüğü zaman sadece sol lastiğin sağa döndüğü bir senaryo da var. İki tekerin sağa, yani
He, iki ayrı teker ayrı olarak kendini meydan.
evet evet bağımsız dönebiliyor ama onu kendi ayarlıyor.
Tamam. Normalde nedir? Sola çevirdiğinde iki teker de beraber döner ya. Bundaki bağımsız beyin orada diyor ki işte sağ arkaya daha çok yük geliyor, sol öne daha az yük geliyor. Hadi sağ arkayı biraz daha şöyle çevirelim falan filan. İçine geçiyorum.
Yalnızca şöyle bir şey var. Bunda iki yüz doksan altıda olmayan ama Purosangue'da olan. Bunda vakumlu kapı var. Koltuğunda masaj var, ısıtma var.
Fiyatından en son bahsedeceğiz.
Isıtma var, soğutma var.
Isıtma, soğutma. Dur bir elektrik ver abi şunu. Nerede? Enektar nerede? Anahtarımız geldi. Şimdi bak, bütün artık yeni jenerasyon Ferrari'lerde olduğu gibi direksiyona o kırmızı tuş yerine böyle dokunmatik tuşu getiriyorlar. Dokunmatik tuşu şöyle bir elini silkiyorsun sadece. Başka bir şey yapmana gerek yok. O senin ısısından falan zaten algılıyor. Kapısını kapatıyorsun. Kapısında diğer arabalarda olmayan, muhtemelen hiç ben Ferrari'de vakum görmedim.
Purosangue.
Purosangue harici bir vakum yok.
Yok.
Bu da Purosangue'ye yavrusu denebilecek boyutlarda olduğu için aslında yavrusu değil. Daha kuvvetli, daha e, heybetli bir araba ama e, boyut itibariyle yavrusu diyebileceğim bir arabada bak vakum da var. Tamam, vakumu gördün. İçi direkt birebir Purosangue. Yani ön konsol, dashboard Purosangue'nin böyle kompakt hali. Bütün arabada olduğu gibi. Ondan sonracığıma vitesler falan da zaten geçişlerini yaparken böyle ledli kaydırmalar falan, onun da şeyini koyarsın. Ortada böyle bir baktığında sanki bir krono istiyormuş gibisin ya. Bunda hani emin şu çok farklı falan diyeceğim bir şey var mı?
J B L de çalışmıyor artık.
Ha, bu da mı Sonus'a geçti?
Yok. Burmaster bu. Purosangue ile beraber Burmaster'a geçti Ferrari.
Burmaster. Ferrari Burmaster'a geçiş yapmış arkadaşlar. Artık J B L'le beraber değiliz. Yol ayrımına gittik. J B L'leri kırın atın. Bir sesine bakalım mı babacığım?
Döküm alüminyum.
Şey yapalım mı? Ferrari. Şimdi arabada şöyle bir şey var. Sport'tan Race'e aldığında tık diye bir arkadan ses geliyor. O tık sesiyle beraber valve açılıyor. Yani arabanın sesi değişiyor. Race'te biraz daha arabanın sesini değiştirmişler. Mesela dört yüz seksen sekizde bu yok.
Yok.
Wet'te de aynı ses. Ee, City Off'ta da aynı ses.
O zaman belli bir devirden sonra valve açıyor. üç bin devirden sonra diye hatırlıyorum. üç bin, üç bin beş yüz devirden sonra.
Aynen. üç, iki bin beş yüz devirden sonra bende valve açıyor. Bunda valve otomatik olarak race'e aldığında açılıyor. Şimdi arkaya geç, bir gaz vereceğim. Gazdan sonra tekrar yanıma gel. Direksiyonun sana, e, yapabileceklerini, kabiliyetlerini göstereceğim. Geç abi.
Bence yeter.
Abi bir şey diyeyim mi? Is ıslattı full.
Evet, o yüzden şimdi iş çıkarmayayım diye o kadar ıslatmasın yani. <laughs> Araba V on iki olduğu için abi basıyorsun gaza, anında içeride böyle oluyorsun. Yani ne kadar yeni bir araba yapsa da adam hani içeride o sana o hissi tattırıyor. Muazzam. Gel direksiyonuna. Buna dokundum. Buna dokunduktan sonra sana burada hemen asistanlarını açıyor. Burada işte devir sabitleme, şey e, nedir o? Hız sabitleme. Burada telefonla telefonuna cevap ver. Yok burada işte e, sağında solunda araba var mı yok mu onlara bakıyor değil mi?
Kör noktalar, info, A D A S dediğimiz şey.
Kör noktalar. E, yani ne kadar teknolojik olduğunu gösteriyor sana burada. Burada da kamerana bastığında hemen beş bölgesini açıyor. beş bölgesinden de yine buralardan geziniyorsun, dolaşıyorsun, seçimlerini yapabiliyorsun. Ekrana, ekran bu arada o kadar iyi ki dokunasın geliyor yani. Burada sanki dokunacak da e, ayarlayacakmışsın gibi geliyor ama aslında öyle bir şey yok. Motoru kapattım. Evet, bu arabayı kimler alır? Bu arabayı kimler kimlere yakışır? Kimler iner? elli yaşında adam inse iğrelti kalır mı? on sekiz yaşında çocuk inse iğrelti kalır mı? Evet Ozan Bey, e, sizin gözünüzdeyiz.
Yani on sekiz yaşındaki çocuk için tabii bir şey diyemem ama hani genç bir iş adamı giderse hiçbir şey olmaz. elli yaşındaki bir beyefendi ya da hanımefendi de gitse bir şey olmaz bence. İşine de gidebilir, yemeğine de gidebilir, toplantısına da gidebilir, uzun yola da çıkabilir bence. Zaten amacı o yani.
Yapısı gereği, yapısı gereği şimdi V on iki sekiz yüz on ikide o kadar değil ama bunda tahmin ediyorum ki e, yolda
Bu biraz daha ehli. sekiz yüz on iki biraz daha yırtıcı bir araba.
yolda çok yormayacak bir araba. Biraz daha evcil bir sekiz yüz on iki. Yani evcil sekiz yüz on iki denilebilir. Ama tabii reisini aldın, otoyoluna çıktın, sekiz yüz on ikiyi de arkada bırakır gider yani. Yan yana koyduğunda muhtemelen arkada bırakır. Ama sekiz yüz on iki ve yani V on iki sınıfları için söyleyeyim, bunlar uzun yol arabaları. Yani benim araba mesela V sekiz, tamam mı? Ara yollarda, işte şehir içinde böyle kullanımda tamam çok keyifli, çok güzel.
Seninki pist odaklı bir arabayken bu uzun yol arabası yani.
Heh. Bu abi çık gez bununla gazla üç yüz elli giderken e, yüz otuzda gidiyormuş hissi gibi.
Gitmeyin de üç yüz elli.
Araba onu yapabiliyor demek istiyorum. Ben bu arabayı tercih etseydim beyaza kırmızı tercih ederdim bu arada.
Çünkü güzel konu, güzel.
Direkt beyaza kırmızıyı tercih eder.
Koltuk beyaz, dışı kırmızı mı?
Tabii. Kemeri de beyaz getirirdim. Kırmızı koltukta beyaz kemer çekerdim içeri. Yapardım bunu yani.
Yaratıcı, şeytanın aklına gelmez ya, yaratıcı.
bir nokta sekiz euro olsa yapardım yani. Doğru mu?
Şimdilik, şimdiki şartlarda
Şimdilik, şimdilik bu videoyu çektiğimiz gün itibariyle bir, bir yedi, bir sekiz ama bunun artacağı da ben benim kendi öngörüm V on ikilerin hepsi arttığı gibi bunda da bir artış yaşanacaktır diye düşünüyorum.
bir yedi, bir sekiz. Ben yorum yapmadan gidiyorum abi.
Ya bu tamamen kendi özgün hür irademle yaptığım bir yorum. Genel hatlarıyla araba yumuşak, smooth, böyle baktığında gerçekten rüzgarı yalayan ve gözüm alıştı abi.
Gözün alıştı mı peki?
Gözü, göz çabuk alışıyor araba.
Bu arada bana da öyle geldi. İlk geldiği zaman, yani şöyle ilk lansmanı yapıldığı zaman ben şey oldum böyle. Yani hakikaten gerçekten bunu yaptılar mı falan, ama arabayı canlı görünce.
Ya heh. Canlı görünce böyle biraz daha üzerinde böyle oturunca kalkınca falan araba hemen göze alışıyor. Diğerleri gibi değil. Diğer, diğerleri dediğim de daha pist sınıfı için yaptıkları arabalarda daha girintiler çıkıntılar böyle yaratık gibi duruyor ya. Bunda öyle bir şey yok. Çok elegant duruyor araba. Ve Bak her yerinde bir hava kanalı var, görüyor musun? Gizlemişler ama işte Ferrari'nin yapısı bu abi. Hani geldiğinde bak şurada e, sana motoru soğutması için verdiği deliklerde bile bir sanat. Buradaki hava kanallarındaki o gizlenmeyle hani gözüne sokmama durumları var. Bunu İtalyanlar çok iyi beceriyor işte. O yüzden Ferrari diyoruz.
Estetik harikası yani. Yani estetik harikası çok güçlü.
Şunun altında bütün teknoloji. Görüyor musun? Okuyor, yolu okuyor. Aynı zamanda camı çek, camdan da şöyle zoom yap cama. Camdan da bir yol okuma sistemi koymuşlar. Ve tabii ki şuradan çıkardıkları o sinyal, artık nasıl deniyor, sinyal ışıkları mı, sinyal şeyleriyle beraber de arabanın bıyığına şey katmışlar, estetik katmışlar. Teşekkürler.
Sinyal ölmez.
Anlıyorum.
Ofisimize geçelim, bitirelim, kapatalım. Hadi.
Abi deli, deli şeyi gibi sana şey.
Benim alabileceğim en, <laughs> en yakın Ferrari bu arkadaşlar.
Tüm Ferrari.
Yani direksiyonunu alabilirim, koltuğunu alabilirim şu anki bütçeyle beraber. Belki şu jant ama ikinci jant değil yani. Bu arabalar özel arabalar, bu arabalar... Bismillahirrahmanirrahim. Bak görüyor musun diskini miskini, diskiyle artık direksiyonuyla her şeyle özel üretim arabalar. Bu yüzden bu kadar pahalı. Bunlar teknolojinin ve tasarımın bir araya gelmesiyle artık zirve yapmış markalar.
Seramik.
O yüzden e, müşterisi de ona göre, artık e, parçaları da ona göre. Abi ben kilo alınca şey oldu ya, yan yanaklar sığ yani baldırlardan.
Sığamadın değil mi? Bunun biliyorsun şeyi var ha. X large, small large. Seçebiliyorsun koltuğu.
Bu, bu small herhalde. Ha?
Değil ama sen...
Ben large'ım. X large'ım. Tamam, kilo aldım abi, olabiliyor. Bilgisayar başındayız. Ozan Bey teşekkür ederiz.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Araba güzel, ofis güzel. Siz de güzelsiniz ama kameraya biraz somurtkansınız ama olabilir.
<laughs>
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
İlk defa güldü abi.
Güldü.
<laughs>
Ondan sonracığıma bu bir esnaf ziyaretiydi.
Katılı özel yayın bu arada.
Bu arada dediğim gibi sadece başlık esnaf ziyareti, gittiğimiz gördüğümüz yerlerde şimdi kurumsal yapılar var. Kurumsal yapılar da bunun kimi izleyeceği, nereye gideceği belli değil yani. Adam her şeyi söyleyemez, edemez. Hani onun da tabii ki bir gerginliği oluyor ama e, genel hatlarıyla küçük ufak esnaftan, aha da burada duran, şu an burada durandayız. <laughs> Küçük ufak esnaftan burada durana kadar böyle bir skala belirleyip aralarındaki artık e, ne varsa çekmeye gayret ediyorum. Göstermeye çalışıyorum. E, bu da öyle bir video oldu. Artık umarım beğenmişsinizdir. iPad'de şifre varmış. <laughs> Konfigüre ekranında dolaşmak istedim ama yapamayacağım. Yapacak bir şey yok. Kalın sağlıcakla diyorum. Artık ne diyelim. Ne bakıyorsun oradan?